Merhaba arkadaşlar, ikinci dönem Türk Beyliklerinden devam ediyoruz. Arkadaşlar, dersimizin başında öncelikle şu üç gelişmeyi unutmamanızı istiyorum. Bunlardan ilki, arkadaşlar 3 dönem, 3 gelişme sonrasında Anadolu'da Türk Beyliği kurulduğunu bileceksiniz. Bunlardan ilki 1071 Malazgirt Savaşı sonrasında kurulan birinci dönem Türk Beylikleri. İkinci olarak arkadaşlar 1243 Kösedağ Savaşı sonrasında kurulan Türk Beylikleri. Üçüncüsü de 1402 Ankara Savaşı sonrasında kurulan Türk Beylikleri. Biz şu an ne işleyeceğiz? İkinci dönem Türk Beyliklerini, yani Kösedağ Savaşı sonrası kurulan Türk Beyliklerini. Arkadaşlar bu beyliklerle ilgili 3 tane kalıbı çok iyi bilmeniz lazım. Bu beylikleri size genelde ÖSYM nasıl soruyor? 1. Kurulduğu yeri eşleştirerek soruyorlar. İşte der ki mesela Karasoğulları nerede kurulmuştur veya 5 tane beylik verir. Bu beyliklerin hangisinin kurulduğu yer eşleşmesi yanlıştır diye sorar. Yahut arkadaşlar bu beyliğin denizci olup olmadığı üzerine bir soru sorar. Yahut bu beyliğin diğer beyliklerden kendisini ayıran özelliği varsa bu özellik üzerinden soru sorarlar arkadaşlar. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra beyliklerimizi tek tek madde madde işlemeye başlayalım. Arkadaşlar ilk beyliğimiz Karesoğulları Beyliği. Karesoğulları Beyliği nerede kuruldu? Balıkesir ve Çanakkale'de. Balıkesir ve Çanakkale arkadaşlar deniz kenarındaki bölgeler mi? Evet dediğinizi duyuyorum. İşte bu nedenle bu beyliğimiz arkadaşlar denizci bir beyliktir. Neymiş? Denizci beylik. Bu beylik Osmanlı'ya katılan ilk beylik. Unutma. Osmanlı'ya katılan ilk beylik hangisiymiş? Karesoğulları. İşte bu beyliğin Osmanlı'ya katılmasıyla bu beyliğin donanması Osmanlı donanmasının çekirdeğini oluşturacak, temelini oluşturacak. Orhan Bey döneminde bu beylik Osmanlı'ya katılıyor. Bu beyliğin donanması sayesinde Osmanlı'da ne başladı? Denizcilik başladı. Unutmayalım arkadaşlar. Artı bu beylik nerede kuruldu demiştik? Balıkesir, Çanakkale çevresinde. Çanakkale'nin karşısı neresi evladım? Gelibolu. Gelibolu Rumeli midir? Evet. İşte Karesoğulları'nın Osmanlı'ya katılmasıyla arkadaşlar Osmanlı'nın Rumeli'ye geçişi ne olmuştur? Kolaylaşmıştır. Karesoğulları ile ilgili muhakkak bilmenizi istediğim son gelişme arkadaşlar. 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra diğer beyliklerin hepsi tekrar kurulurken Karesoğulları ve Kadı Burhanettin Devleti tekrar kurulmayan iki beylik veya devlettir arkadaşlar. Bunların dışındaki bütün beylikler ne yapmıştı? Tekrar kurulmuştu. Unutmayalım. Karesoğulları ve Kadı Burhanettin Devleti ne yapmıyormuş? Tekrar kurulmuyormuş.
İkinci beyliğimiz Hamitoğulları. Isparta ve Antalya çevresinde aktif olan bir beylik. Isparta'dayız malum. Isparta'nın Eğirdir ilçesinde Dündar Bey tarafından kurulmuş arkadaşlar. Bakın ne dedik? Antalya. Antalya var ise Antalya deniz kenarında mı? Evet. Bu nedenle arkadaşlar bu beylik nasıl bir beyliktir? Denizci beyliktir. Unutmuyoruz. Eğer kurulduğu yerde deniz kenarındaysa kurulduğu yer, bu beylik nasıl bir beyliktir? Denizci beyliktir. Artı Hamitoğulları'nı diğer beyliklerden ayıran çılgın özellik arkadaşlar. Bu beylik toprakların bir bölümünü Yalvaç olaylarına gelen dost taraflarını ne yaptı arkadaşlar? Osmanlı Devleti'ne para karşılığı sattı. Bu Osmanlı'nın Anadolu'daki büyük bütün beylikleri toplamak için atmış olduğu, yani Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak için atmış olduğu adımlardan biridir. Bakın Osmanlı Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni şu üç yöntemle sağladı. Nelerdir bunlar? 1. Savaşarak. 2. Hamitoğulları'nda olduğu gibi satın alarak. 3. Biraz sonra konuşacağız. Germiyanoğulları'nda olduğu gibi çeyiz yoluyla. Neymiş? Savaşarak, satın alarak ve çeyiz yoluyla. Üçüncü beyliğimiz Sahip Ataoğulları Beyliği. Arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'nin vezirlerinden Sahip Ata Fahrettin'in oğulları tarafından nerede kurulmuş? Afyonkarahisar'da kurulmuş. Afyonkarahisar'da. Bu beyliğin diğer beyliklerden ayıran çılgın bir özelliği var mı? Yok. Deniz kenarında mı Afyonkarahisar? Hayır. Denizci mi? Değil. Afyonkarahisar'da olduğunu bilmeniz sizin için yeterli olur. Gelelim Menteşeoğullarına. Ne demişler? Bu beylik nerede kurulmuş? Muğla'da. Ne demişler arkadaşlar? Ev yaparsan tuğladan, kız alırsan Muğla'dan. Unutmayalım arkadaşlar bunu. Bu beylik Muğla'da kurulmuş ve denizci bir beylik arkadaşlar. Bu beylik Rodos adasına ne yapacak arkadaşlar? Seferler düzenleyecek. Rodos'u kısa bir süreliğine ele geçirecek. Menteşeoğullarını diğer beyliklerden ayıran özellik neymiş evladım? Rodos adası. Unutmayalım. Gelelim Taceddinoğullarına. Taceddinoğulları arkadaşlar Orta Karadeniz bölgesinde kurulmuş bir beylik. Ordu, Samsun çevresinde. Ordu ve Samsun denize komşu mu? Evet. O nedenle bu beyliğimiz nasıl bir beylik arkadaşlar bizim? Denizci beylik. Karasoğulları denizci mi? Evet. Nine? Balıkesir, Çanakkale. Hamitoğulları denizci mi? Evet. Neden? Antalya. Saybatoğulları denizci miydi? Hayır. Neden? Afyonkarahisar. Afyon'da deniz var mı? Yok. Artı Menteşeoğulları Denizli, pardon Muğla'da. Muğla'da olduğu için denizcilik var mı? Var. Taceddinoğulları Samsun, Ordu. Denizci mi? Denizci.
Gelelim 6. beyliğimize arkadaşlar. Saruhan Oğulları. Saruhan Oğulları Manisa ve çevresinde kurulmuş bir beylik ve denizci bir beylik arkadaşlar. Günümüzde hocam Manisa'da deniz yok demeyin ama bu beyliğin toprakları o dönemde Ege Denizi'ne ne yapıyor? Çıkıyordu, açılıyordu. Bu nedenle Saruhan Oğullarımız neymiş arkadaşlar? Denizci beylikmiş. Aydın Oğulları. İzmir, Aydın ve Ödemiş çevresinde arkadaşlar. Özellikle burada bir zamanlar köydü, şimdi mahalle oldu. Birgi'ye dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Birgi sahip olduğu mimari eserlerden ötürü şu an koruma altına alınmış, hızlı bir şekilde restorasyon yapılan bir yer. Birgi özelinden Aydınoğulları ile ilgili bir soru gelebilir. Lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Aydınoğulları en gelişmiş denizci beylik. Bak bu bahsettiklerim birçoğu denizciydi ama en gelişmiş, denizcilikte en ileri gitmiş olan beyliğimiz hangisiymiş arkadaşlar? Aydınoğulları. Unutmayalım. En gelişmiş denizci beylik Aydınoğulları. Gelelim İnançoğullarına. İnançoğullarının kurulduğu yer Denizli ve çevresi. Günümüzde Denizli deyince birçoğumuzun aklına dokuma ve tekstil geliyor mu? Evet dediğinizi duyuyorum. İşte arkadaşlar bu dokuma ve tekstilin temeli İnançoğullarına kadar dayanıyor. Bu dönemde de el dokuması, tekstil ürünleri İnançoğullarına ne? Aktif bir şekilde üretilmekteydi. 9. ÖSYM'nin sevdiği beyliklerden biri arkadaşlar. Hangi beyliğimiz? Germiyanoğulları. Germiyanoğulları Kütahya, Emet, Tavşanlı gibi bölgede kurulmuştur. Arkadaşlar bu beyliği diğer Anadolu Türk beyliklerinden ayıran özellik, bu beyliğin beyinin kızı Osmanlı Devleti'nde 1. Murat'ın oğlu Yıldırım Beyazıt ile evleniyor. İşte bu beylik çeyiz olarak da ne yapacak? Kızlarıyla beraber Kütahya ve çevresini ne yapacak? Osmanlı'ya çeyiz olarak verecek. Ne demiştik? Savaşarak, Hamitoğulları'nda olduğu gibi satın alarak, Germiyanoğulları'nda olduğu gibi çeyiz yoluyla. Unutmayalım arkadaşlar. Candaroğulları, diğer adıyla İsfendiyaroğulları. Arkadaşlar bu beylik nerede kurulmuş? Kastamonu, Amasra çevresinde kurulmuş. Bu beylik arkadaşlar Kastamonu'da, Amasra'da deniz var mı? Var. O nedenle bu beyliğimiz denizci midir bizim? Denizci, denizi duyuyorum arkadaşlar. Denizci beylik.
Eşrefoğulları arkadaşlar çok küçük, zayıf bir beylik ama ÖSYM'nin sorduğu bir beylik arkadaşlar. Bu beylik Beyşehir, Konya'nın Beyşehir ilçesinde kurulmuş bir beylik ama Anadolu Türk İslam mimarisinin çok önemli bir yere sahip olan bir camiye sahip. Ahşap geçirme üslubuyla yapılmış Eşrefoğulları Camisi hangi beyliğimize aitmiş? Eşrefoğullarına. Unutmayalım. Ahşap geçirme üslubuyla çivi kullanılmadan inşa edilmiş cami. Eşrefoğulları Camisi. 12. beyliğimiz. Unutmadan Eşrefoğulları denizci mi? Beyşehir'de deniz var mı? Yok. Bu nedenle denizci değil. Ramazanoğulları arkadaşlar sıkıntılı bir beylik. Dikkat. Bu beylik Adana ve çevresine kurulmuş bir beylik. Arkadaşlar bu beylik biraz sonra bahsedeceğiz. Dulkadiroğulları'yla beraber Osmanlı ile Memlük Devleti arasında sürekli sorun olan beyliktir arkadaşlar. Çünkü kurulduğu yer Adana çevresi, Dulkadiroğulları da Maraş çevresinde kurulmuş. Memlükler de bu bölgeyi istiyor, Osmanlı da bu bölgeyi istiyor. Bu nedenle Ramazanoğulları ve Dulkadiroğulları Osmanlı ile Memlükler arasındaki sorun olan iki beylik arkadaşlar, unutmayalım. Arkadaşlar bu beylik 1. Ahmet dönemine kadar arkadaşlar varlığını Osmanlı Devleti'ne bağlı olarak devam ettiriyor. İşte hocam burada bir sorun karşımıza çıkıyor. O da şu. Hocam biz yıllarca Dulkadiroğulları'nı Osmanlı'ya bağlanan son beylik olarak öğrendik. Bu nedenle şimdi siz diyorsunuz ki 1. Ahmet, eyvallah. Arkadaşlar bazı kaynaklar Ramazanoğulları'nı Osmanlı'ya katılan son beylik olarak kabul ediyor. Ancak birçok kaynakta, kaynakların çoğunluğu ise Osmanlı'ya katılan son beylik olarak hangisini kabul ediyormuş? Dulkadiroğulları'nı kabul ediyor. Lütfen burada dikkatli olalım arkadaşlar. Dulkadiroğulları. Dulkadiroğulları Maraş ve Elbistan çevresinde kurulmuş bir beylik. Bu beylik arkadaşlar biraz önce bahsettiğim üzere Ramazanoğulları ile beraber Osmanlı Devleti ile Memlükler arasında sürekli sorun olan bir diğer beylik arkadaşlar. 1515 yılında bu beylikle Osmanlı Devleti ile bir savaş yapılacak. Bu savaşın adı Turnadağ Savaşı. 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim döneminde yapılan bir savaş. Bu savaşı Osmanlı kazanacak ve bu beyliği egemenliği altına alacak. İşte bu sayede Anadolu Türk Siyasi Birliği hangi beyliğin Osmanlı'ya bağlanmasıyla sağlanmıştır dersek cevabımız ne olacak arkadaşlar? Dulkadiroğulları. Odaklanın bana şimdi arkadaşlar, bir kafayı kaldırın. Dikkat. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlayan ilk hükümdar derse size gelecekte Yıldırım Beyazıt diyeceksiniz. Anadolu Türk siyasi birliğini kesin olarak sağlayan hükümdar derse 1. Selim diyeceksiniz. Yani Turnadağ Savaşı'yla 1. Selim'in Dulkadiroğullarını almasıyla diyeceksiniz. Anlaştık mı arkadaşlar? Benim sürpriz joker soru adayım arkadaşlar. Çobanoğulları. Dikkatli olun arkadaşlar. Osmanlı Devleti Kayı boyuna mensup bir devlet miydi? Beylik miydi? Eyvallah. Bakın bu beylik de hangi boya mensup? Aynı Osmanlı gibi Kayı'ya mensup. Bu elde var bir. Kastamonu ve Sinop çevresinde kurulmuş bir beylik. Unutmayalım bunu. Bu nedenle denizci midir? Eyvallah. Şimdi bak bir yıldız daha attım. Sudak dedim, yıldız attım burada. Arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'ni anlatırken size bir şeyden bahsetmiştim. Alaaddin Keykubat. Alaaddin Keykubat Sudak Limanı ne yapmıştı? Ele geçirmişti. Doğru mu? Bu Türk tarihinin ilk deniz aşırı sefer olarak kabul edilmiş miydi? İşte Alaaddin Keykubat bu seferde hangi beyliğin donanmasını kullanacak? Çobanoğulları'nın donanmasını kullanacak. Osmanlı gibi Kayı boyuna mensup ilk Türk deniz aşırı seferi olan Sudak Limanı fethinde bu beyliğin donanması kullanılıyor. Bu iki özelliği unutmayın. Üçüncü çılgın özellik arkadaşlar. Osmanlı kuruluş döneminde bu beyliğe ne yapıyor? Vergi veriyor. Dikkat! Osmanlı kuruluş döneminde vergi verdiği devlet derse Moğol İlhanlı Devleti. Osmanlı'nın kuruluş döneminde vergi verdiği beylik derse Çobanoğulları. Anlaştık mı arkadaşlar? Vergi verdiği devlet derse İlhanlı Devleti, vergi verdiği beylik derse Çobanoğulları. Bu nedenle benim sürpriz Pikachu'm bu. Lütfen dikkatli olun. Çobanoğulları. Garaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu arkadaşlar. Karamanoğulları. Arkadaşlar Karamanoğulları nerede kurulmuş? Konya ve Karaman çevresinde kurulmuş. Bu beylik arkadaşlar Oğuzların Afşar boyuna mensup. Afşar. Dikkat, Afşar. Arkadaşlar kurulduğu yer nedeniyle kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak kabul ediyorlar. Devamı olarak kabul ediyorlar. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak kendisini kabul edilen beyliğimiz hangisiymiş? Karamanoğulları. Ve bu beylik Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik. Çünkü bunlar diyor ki lan biz Anadolu Selçuklu mirasçısıyız, Osmanlı sen kimsin diye bir bakış açıları var. Bu nedenle Osmanlı'yı sürekli ne yapıyorlar? Uğraştırıyorlar. İşte arkadaşlar önemli iki savaş var. Şu savaşlara dikkat edin. Akçay Savaşı, Frenk Yazı Savaşı gibi Osmanlı ile Karamanoğulları beyliği arasında ne olacak? Savaşlar yapılacak. Lütfen dikkat.
Arkadaşlar, Türkçemiz canımız, ses bayrağımız. Türkçeyi çıkarmış olduğu ferman ile arkadaşlar Karamanoğlu Mehmet Bey ne yapıyor? Resmi dil yapıyor. Ne diyor fermanda? Bugünden itibaren divanda, dergahta, bargahta Türkçeden başka dil konuşulmaya. Türkçe hangi beylik döneminde resmi dil yapılmış? Karamanoğulları. Kimin zamanında? Karamanoğlu Mehmet Bey döneminde. Anlaştık mı arkadaşlar? Dikkat. İki tane zayıf küçük devletimiz var arkadaşlar. Dikkat lütfen. Eratna Devleti'nin başına yıldız attığım bir sürprize mail olabilir. Çünkü burada Eratna Devleti arkadaşlar, Alaaddin Eratna adındaki bir Uygur Türkü tarafından, bak dikkat altını çiziyorum. Uygur Türkü tarafından Kayseri Sivas dolaylarında kurulmuş. Kayseri Sivas. Bu devleti özel kılan şey ne? O bir Uygur Türkü tarafından kurulması. Unutmayalım arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar, Kadı Burhanettin Devleti. Eratna Devleti'nde görevli bir kadı olan Kadı Burhanettin tarafından ne yapılacak? Kayseri Sivas dolaylarında kurulacak. Bu devlet veya beyliğin çılgın özelliğine biraz önce Karasoğulları'nı anlatırken üstüne basa basa söyledim. Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar kurulmayan iki beylik veya devletten biri. Biri Kadı Burhanettin, diğeri de hangisiydi arkadaşlar? Karasoğulları'ydı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.